Bak bana bitiririm.
Gerek yok. Dersen gideyim iki tane çekim gelin mi?
Ben konuşayım mı?
Ya bırak tamam bırak. Bak ben onu bitiririm orada.
Söylüyor.
Geveze bitiririm ara.
Doğru.
Yani şöyle ki o kadar insan var uğraşmıyorum. Benim buldun. Yapmadım lan. Lan yapmadım.
Tabii ya.
Hiç it oluyor.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
İyi yapmışsın evet.
Ağzına.
Yapmadım lan.
Ama çok sinirlendirmişler abi.
Ya he abi ya.
Çok sinirlendirmişler.
Yapmadım lan.
Evet.
Geldi buraya bana da kızdı, bağırdı, çağırdı.
He bak şimdi he. Ondan.
Onların yüzünden.
Ondan buraya sana patladım ben.
Ya.
Ne gereği var halbuki?
Kardeşim yemin ederim var ya kardeşim. Kardeşim ben bu insanları çektiğim kadar var. Bir Allah var. Bir Allah var, bir Ahmet var. Bir Allah bir Ahmet var. Kardeşim ben bu insanları, bu insan benden ne?
Muhatap olma abi. Yolunu değiştir abi.
Olma, doğru söylüyor.
Önünden geçme.
Kardeşim bak.
5 kilometre yol yürü, onun önünden geçme.
Selam bile verme ya. Doğru söylüyor.
Allah var, inim var, Ahmet. Karı Ahmet, Ahmet vallahi. Ahmet.
Vallahi geçme abi. Bir daha geçme bundan sonra, tamam mı?
Bak, bu adam ciddi be. Bak bu adam ciddi.
Evet.
Bak ama içeri mi atarlar?
Dur.
Lan içeri mi atar?
Satır var, verir mi satır?
İçeri atarlar lan.
Atarlar.
Dur.
Sabah sabah.
Aman öyle şeylerle Mehmet abi muhatap olma, aman.
Dur aman ha. Bak elim titriyor, elim titriyor.
Aman. Hiç gerek yok. O onun çakallığı, terbiyesizliği Mehmet abi.
İçeri Bak elim titriyor.
O onun terbiyesizliği.
Lan içeri atarlar dedim. Tamam dur.
Tabii ya.
Ama dur elleme lan, elleme, elleme.
Adama giden hem söylüyorsun.
Yok gideceğim ya. Gideceğim.
Dur dur, elleme dur.
Ya hep beraber hadi hepiniz gelin gidiyoruz.
Dur be.
Hadi hadi gidelim hadi.
Dur.
Hayır gidiyoruz.
Bak bak.
Yok kavgaya gidiyorum Mehmet abi.
Ya bırak bırak. He kavga ya.
Alın sopaları alın.
Tamam he.
<laughs>
Ahmet.
Evet.
Bir şey yok.
Hadi sopaları alın gidiyoruz.
Tamam he.
Gel gel, nereye gidiyorsun?
Buradan ne yapacaksın? Söyle.
Sohbet ediyoruz. Video çekiyoruz.
Yürü tamam ederiz sizleri.
Şimdi Mehmet abi gidip adama söylüyorsun böyle mevzuyu anlatıyorsun.
Bak.
Adam şimdi canı sıkıldı. Nasıl olacak şimdi?
O zaman söylemeyeyim. Lan bu.
Name.
Lan sen benim üstümü yırtıracaksın. Ha değil mi? O zaman kardeş. Madem ki böyle bir şey söylemeyeyim. Değil mi?
Yok.
Ama söylemesi de olmaz. İçine atar Mehmet abi.
Bak değil mi?
İçine atar Mehmet abi.
Bak o zaman diyecek ki Ahmet abi ne oldu bak.
He.
Ahmet diyecek bana ne oldu bak.
Kirve resmini sesimi paylaşmış.
Bak. Kardeş bak kardeş bak bak. Bak kardeş. Bak şimdi mesafe hiç yerime.
<laughs> Gördün mü?
Bak bak yüzüme bak bak.
Mehmet abi bir şey konuşuyor.
Bak yüzüme bak bir şey diyecekti bak.
Özür dilerim.
Bir şey dilimde kaldı.
Buyur abi, buyur abi, buyur abi, buyur abi.
Kardeş ben sana şimdi bir şey diyeyim mi?
Söyle abi.
Bu benimle uğraşıyor ya.
Tamam. Allah da onunla uğraşsın.
Allah'ından bulsun.
Amin.
İç.
Bitti bu kadar ya. Doğru söylüyor ya.
Sen bir şey diyorsun ben. Kardeş ben bari bir de beddua ettim tutar ha.
Tutar. Ama yine de etmesen bırak.
Bak.
Etmesen boş ver.
Kar o zaman Allah'ından bulsun.
Etme etme, beddua etme.
Allah'ından bulsun.
Tamam yok abi ya. Allah Allah bildiği gibi yapsın değil. Bak oldu.
He.
Ya ama kar bak. Bak burada dört tane adamsın.
Gidek mi?
Ya yok yok. Yok abi yok. Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Kaç kimse kapatmıyor. Ama bir dakika. Bu.
Ya işte kızdım ha. Semih abi git o tırnak makası, tırnak makası.
Kardeşim, kardeş.
Ne?
Ahmet, Ahmet.
Getir tırnak makasını abi. Ben sinirlendim abi. Getir abi tırnak makasını.
Oo, kardeş sinirli olacaksa.
Tırnak makasıyla ne yapıyor ben anlamadım.
Kardeş bir atasöz var. Sinirle oturan öfke nasıl?
Sinirle oturan öfkeyle kalkar.
Ha, değil mi?
Ben yok abi, sinirlendim. Getir abi getir.
Tamam o zaman tamam.
Getir abi tırnak makasını.
Gelir kardeşim birbirimizi keseyim burada.
Getir abi getir.
He, gelir birbirimizi oraya.
Hayırdır ya. Hadi gidelim baba.
He bak.
Ha tırnak makası geldi.
Hadi gidelim. Hadi baba hadi. Hadi baba.
Hadi Mehmet abi.
Hadi.
Baba her oldu. Ben de sigara istedi. Ben de vermedim öyle.
Verme, mecbur musun?
Ha bir dakika.
Bak.
Hadi baba.
Esra bekliyor.
Hadi gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dayı
En son bana çektirdim bu tabakasını ya.
He tamam he.
neresine vuracaksın lan?
En son bana çektirdim bunu ya.
Neresine vuracaksın lan?
Burada lap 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 lap.
Tamam. Ahmet. Ahmet. Bu adam benden bu bastı her gün istiyor. Her gün istiyor.
Verme verme. Geçme oradan.
Her gün, her gün, her gün.
Geçme oradan.
E bak he.
Geçme oradan abi.
Baba bunun ucu şey olmuş, bunu düzelt de ucunu tam girmez daha ucunu.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Alma ondan, tatlı da alma. Ondan hiç alışveriş de yapma.
Kardeşim tatlanmıyorum ki.
Önünden de geçme.
Tanıyorum, tanıyorum, tanıyorum.
Tanıma bundan sonra o zaman.
Tanıyorum.
Tanıma bundan sonra.
Ben, acaba bana mı takıldı?
Ya öyle göbeğine vurmaya takılma olur mu ya?
Bir dakika. Lan. Açak. Lan oho, bak ayağım ağrıyor ya. Ayağım ağrıyor. Ayağım ağrıyor. Ben kendilerim kendime ayağım ağrıyor. Bu şakadan mı takıldı?
Ya böyle şaka olur mu Mehmet abi ya? Sen sigara vermek zorunda mısın?
Keşke verseydim ha.
Niye veriyorsun?
Buyur.
Şey, ya şey getirdi şey.
Şeytana lanet etseydin.
Şey, he. Lan keşke verseydim ha.
Yok baba yok, mecbur değilsin ya.
Ama birinden alırdım ben. Bak verseydim keşke ha. Şeytan anlarsın.
Demek ki bak düşündükçe ortaya çıkıyor.
Ha bak değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O vermez sen ver işte, o vermez. Bak. Kim de bana deli diyorsa bana. Kim de bana deli diyorsa. Şş, baba. Kendisi deli.
Sen bana doğru yapma da bu tarafa doğru yap.
Ya bir dakika Ahmet.
Bu tarafa doğru yap.
Baba bir dakika kardeş.
He.
Yemin ederim var ya. Allah bak. Sana burada Allah'ın yemini bak. Sana Allah'a yemin ediyorum. Hatta ben sana konuşmam. Bu defa da buraya gelmem ben.
Ne için?
Yüzüne bile bakma. Ha sen diyorsun Mehmet bana, bana doğru konuşma.
Ne yap?
Yemin ederim var ya. Buraya gelmem senden hatta.
Yok böyle böyle yapıyor ya, bana doğru yapma.
Değil, değil. Kim?
Sana saygısız yapmam diyor Mehmet abi.
Bana yapma dedim.
Ahmet. Ahmet. Sen benden böyle bak.
Beklemem.
Ben bekliyorum lan ya.
Yok abi yok.
Bak. Şş. Bunu herkes yapar. Bak, bak, bak. Bak. Bunu bak, bak aldın mı?
Bir de kimse yapma, iyi bir şey değil.
Dur, dur. Lan aldın mı? Bak. Bunu herkes ama sana yapmam. Bak sana yapmam.
Adamsın sen. Adamsın sen.
Aldın mı? Aldın mı? Bak aldın mı?
Adamsın.
Bak herkes yapar ama sana yapmam ben.
Adamsın Mehmet abi.
Bir daha gurbetine İbrahim Tatlıses.
Açak abi.
Aç.
Açak abi.
Senin ne şeyin yok.
Var abi.
Ahmet bir şey rica etsem yapar mısın?
Söyle abi. Tabii ki abi.
Delikanlı gibi söz var bana.
Söz abi.
Allah'ın sözü.
Allah'ın sözü.
Kimseyle muhatabı konuşma. Kardeşim
Abi kimseyle konuşmazsan para kazanamam ki. Burada esnafım, müşteriler geliyor.
peki hadi konuş. Ne kadar ne diyeyim ki? Hadi konuş.
Buyur. Konuş dersin olmaz.
Kardeş.
Konuşma dersin olmaz.
Ahmet, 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 Ahmet.
Şahane Esat.
Ahmet gerçekten var ya.
Nasıl olacak ya? Evet.
Sağ ol, sağ ol.
Çok sağ ol.
Ne, bir dakika, benim elim yok mu? Ben silerdim.
Adam
Ben senin
Ama
sana güzellik yapmış.
terini silmek istemiyorum.
geldi sabah bana bir bağırıyor, bir çağırıyor dayı.
Yapma ya.
Ne, kim bu?
Sen üzdün beni biraz ya.
Ama o adamın şeyine gelmiş, gazına gelmiş o adamın.
Tamam da o başkasına kızıp da burada bize sinirlenmesi de hiç hoş değil.
Sen de
Çok kırıcı oldun yani Mehmet abi.
Ahmet bana takılıyor, takılıyor.
Takılıyor takılıyor.
Takılıyor. Ahmet bak, herkese bana şey yapma.
Efendim. Abi sen yaptın, ben sana bir şey yapmadım ki. Ben diyorum ki ne geldin bana bağırdın, suçum yok günahım yok.
Ya kaka.
Ben ne yaptım sana?
Yok sen kardeş, sen bir şey yapmadın ki.
He.
Sen var ya, sen kralsın. Sen niye?
Yok baba yok. Yok.
Burada senin kaynın Gökhan o yaşadığı sürece ben kral olamam.
Aa.
Burada kral varsa o da senin kaynın Gökhan.
Ahmet. Ahmet.
Aa.
Efendim abi.
Kardeş sana bir şey diyeyim mi?
Söyle abi.
Ben dur bir dakika. Ben hanımla konuştum. Allah belamı versin.
He. Mevzu ne abi?
Konuş bir dakika dur. Bak Serdar dedim. Bana Gökhan'dan bahsetme.
Tamam.
Ben de muhatap ettirme. O adam da kendi halinde çayımı yememi yiyorum.
Tamam.
Kimse de benim ağzıma hiçbir şeyime giremez.
Tabii kimse karışamaz Mehmet abi, sen hürsün.
Şöyle bir şey bir dakika. Estağfurullah.
Yani kaynın sana burada çarşıya git diyemez.
Bak. Geçen bir ara terbiyesizlik yaptı. Orada amena dedik.
Ne yaptı abi?
Gene he. Bana dedi ki ben çay içiyorum.
Mevzu neydi?
Orada oturmuş çay içiyor.
O miras kalacakmış sana.
Baba Ahmet bir dakika. Orada oturmuş çay içiyor. Diyor ki işte eve git. Lan oğlum.
Sana ne? Sana ne?
Lan oğlum ben burada çalışıyorum. Sen benim ekmeğimden ne istiyorsun?
Tabii.
Kardeşim ben burada bir çalışıyorum.
<laughs> Ekmeğimde gözüm var.
Sen ben ne istiyorsun lan? Ha? Böyle bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama Ahmet şöyle mantıklı bak.
Semih muslukları kapatsana.
Kapalı kapalı. Kapalı. Ahmet şöyle kapalı. Koruma, su kimse açık vuramaz. Kimse açık vuramaz. Kimse kapalı. Ahmet.
Dün açık bırakmış Semih, yere gelir sabah göl olmuş.
Doğru mu lan?
He.
Doğru abi.
İçeri göl olmuş. Az kalsın boğuluyorduk.
Sen mi bıraktın Mehmet abi?
Sıkaydın mı? Çişimi iyice sıkaydın.
Sıktım da içeri su dolu.
Mehmet abi sen mi bıraktın?
Sen kaçta gittin buradan? Gördüm bir dakika dur. Haberim var. Haberim var. Haberim var. Bak biliyorum haberim var. Kaçta? He?
7.30'da.
Geç kaldım geç kaldım.
Burada ne oluyor ne bitiyor Semih. Mehmet abi her şeyi anlatıyor.
Ahmet, yemin Ahmet.
Gelmiyor ki.
Ya Ahmet.
O komşuyla tartıştığını.
Ahmet. Ahmet lan ben bir şey diyeyim mi sana?
Tam şeyi sor. Emre
Mehmet abi.
Dur, dur, dur.
dosyaları var mı? Onu nasip edeceğiz. Var, abi.
Dur diyeceğim ben sana diyeceğim dur.
Ne mevzu neydi Mehmet abi?
Mehmet abi. Burada olan biteni gittin hemen enişte mi anlat?
Tabii her şeyi anlatıyor.
Anlatmadım.
Sana bir
Anlatmadım yapma.
Mecbur
şey diyeyim mi?
Kar böyle bir şey yapma.
anlatacak abi. Benim sağ kolum.
Bitti daha.
Ne bitti?
Aramızda olan her şey bitti abi.
Vallahi var yeminim var.
Bitti abi. Bitti.
Allah bak Allah belamı versin var ya.
Yok. Abi niye aramızda olan şeyi
Bir daha yanına gelmezsen ha.
Bak al, bak yeminim varsa.
anlatıyorsun ki? Niye yani biz burada bir yani niye aramızda?
Seni vallahi konuşma bak. Bak terbiyesiz konuşma.
Ama senin yaptığın şimdi oldu mu Mehmet abi?
Bak. Yemin bak bak bir dakika. Şu ağzımı böyle kıpır bak bak. Böyle kıpırdatmam.
Ne dedin gittin enişte?
Bak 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 bak.
Söyle.
Senin bak yemin ederim bak şu ağzımı bile bak lan. Şu ağzımı bile oynatmam bak.
Mehmet abi?
Bak şunu bile oynatmam.
Nereden haberi var eniştemin?
Sen enişten değil.
Ne?
Hemen söyledi mi? Hemen yetiştirdi mi?
Ne? Ne?
Sen değil değil.
Hemen yetiştirdi.
Değil.
Yok yok.
Hemen arada biraz zaman geçmiş.
Sen değil.
Yok.
Değil.
Nereden haberi var?
<laughs>
Ya günah lan.
Arada biraz zaman geçmiş.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hemen yapmamış diyor.
Hemen getirin.
Hemen söyleyeyim.
Bir daha.
Konuşmazsan konuşma Mehmet abi, mecbur mu seninle konuşmaya?
Konuşmazsa konuşma.
Vallahi yemin ederim var ya.
Semih kahvemi getir buyur abi. Semih sigaramı yak buyur abi.
Ahmet, Ahmet.
He.
Kardeş konuşmaksa konuşma.
Konuşma.
Değil mi? Bak,
Ben
Mehmet abi mecbur mu?
kardeş bir dakika.
kimle takılıyorum şimdi?
Kardeş gel benim yüzüme de ki. De ki Mehmet abi ben sana konuşmak istemiyorum.
Tabii açık açık söyle.
Kardeş.
Ama şimdi adam sen niye arkasına konuşuyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
Ya
Öyle söyle.
Kardeş.
arkasından konuşmadı, hayır.
Dur Ahmet dur.
Arkamdan konuşuyorsun işte.
Yok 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 yok.
Öyle değil,
Konuşmuş arkasına.
Burada olan biten şey niye gidiyorsun sen?
öyle değil. Değil, öyle değil, öyle değil.
Niye?
Sen...
Bu iş tatlıya mı bağlı ya billah?
Kardeş.
Sabahtan beri bu tatlıcı mevzusu bu muydu yani?
Bak.
He?
Kardeş. Ben sana bak. İstiyor.
İlla tatlıya mı bağlı ya?
Dur. Kardeş istiyorsan de ki istiyorum. İstemiyorsan gel benim yüzüme. Bak şöyle bir şey bir dakika şöyle bir şey. De ki bak.
Şerefime bir tepsi tatlıyı Mehmet abi alacak sana.
Allah Allah kim?
Abi Allah razı olsun.
Vallahi yemin yaparım.
Alır.
Bak değil Ahmet ne kadar Ahmet tepsi ne kadar tepsi?
Alır.
Mehmet abi bir tepsi takla 200-250 lira falan.
Alır.
Tamam bir dakika ne kadar? Ma çok çok maşallah.
200-250 lira.
Ne kadar ne kadar pahalı. Ne kadar? Al.
Ne tatlılar senden mi?
He ne kadar? Sigaramı yakar mısın?
Yok içeride içmiyor abi.
Yok.
Ama gözümün önünde içeceksin. Bak bir dakika, bir dakika. Kardeş içki, bak içki de içiyorsan önümde içeceksin. Önümde iç. Ben kızmam.
Başkasıyla içme diyor. Dışarıda içme diyor.
Yemin Ahmet, Allah'ıma rahmetli babam var ya. Ben rakıyla hem rakı bir de Allah'ıma hem yeni rakı bir de bir içirdi bana.
Evet. Evet. Evet.
Kardeş içeceksen önümde iç. Bak bir daha söyleyeyim.
Mehmet abi.
Bak bir daha söyleyeyim.
Mehmet abi.
İçeceksen gel önümde iç. Önümde iç.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Kızmam ben. Kızmam.
Mehmet abi.
Sen içiyor musun?
Yok.
İçki.
Yok içmez onlar.
Sen?
Ben de kullanmıyorum abi.
Mehmet abi Esat her akşam rakı içer. Her akşam. Buna söyle baş sağda solda içme. Gel önümde işte.
Kardeş ama bir dakika şöyle bir şey. Ama gerçekten bizim yaptığımız yanlış hareket.
Abi sen
Bizim de içmemiz lazım.
Çok çok yanlış.
Evet.
Gerçekten Semih kardeş biz dengesiz be. Dengesiz.
Evet.
Kardeş içki haram. Doğru. Biz
Yok ya.
Esat'a söyle Esat'a.
yemin biz dengesiz olduğumuz için, manyak olduğumuz için kardeş içki haram. Sigara bak bu da haram.
Hem akıllı.
Bak sigara kardeş, sigara haram. Bak Semih Yonca bana kızdı. Sabah Yonca kahvaltı yaptı. Ahmet Yonca kahvaltısı kızdı bana. Ben öksürdüm. Baba diyor yapma diyor. Ciğerlerin gidiyor.
<laughs> Doğru söylüyor. Seni düşünüyorlar.
Allah mı var yemin ederim bana. Ben var ya ben Yonca takdir ettim.
O zaman ne yapıyoruz? Sigarayı alıyoruz, içmiyoruz.
Aynen.
Bırak.
Hayır.
Bırakıyoruz ya.
Bırakıyorsun.
Bırak kardeş.
Hayır, şimdi kızın demedim sana öyle bir şeyi.
Şey elleme.
Paket boş zaten ha.
Bir dakika elleme.
Boş mu?
Boş değil.
Boş paket ha.
Şey ne boş lan?
Boş tabii ya.
Şi.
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 Bu ne?
Oo.
Oo.
Daha açılmamış.
Öbürü
Bu dünkü.
O dünkü bitmişse at artık onu.
şifa.
Ama bir dakika şöyle bir şey. Ben var ya ben burada değer, dur lafımı kesme. Niye sen lafımı kesiyorsun? Ben burada değer verdiğim kişiye iş yaparım ben. Değer veririm. Değer verdiğim kişiye iş yaparım.
Adamsın.
Değer verdiğim kişiye her şeye de alırım sıkıntı.
Adamsın.
Bana
Adamsın.
Ama bir bak ben insana değer veririm.
Tabii.
Ben insan hayvana değer veririm ben.
O gün bana kola aldı ama şaşırdım.
Ha bak bir dakika.
Allah razı olsun. Bana değer verdiğin için.
Dayı bu arada bana kol alacaksın diye onlarımızı indirdim vermedin ha.
Yok al sonra cemden para.
<laughs> Bizi lafa tuttun.
Yok elinde elinde şurada abi.
Para.
Bizi lafa tuttun Mehmet abi.
Sonra kardeş senin ben sana bir şey diyeceğim.
Ay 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 ay.
Şimdi mevzuyu karıştırma. Niye sen bu adamın arkasından konuştun?
Vallahi var ya. Kardeş.
Çok. Mehmet abi rakıyı Mehmet abi.
Kardeş yaptığımız iyi bir şey değil
Kendisi
Mehmet abi.
mi? Vallahi.
Mehmet abi. Esat rakıyı çok seviyor.
Hastasıyım.
Sana çok önemli bir şey diyeceğim. Bu adam istese bu paranın hepsini bana verirdi. Neden vermedi?
Tabii dükkanın ortağı ya.
Dur bir dakika, bir dakika. Ne ortağım tabii ortağımsın.
<laughs> Mevzu paraya döndü bak bak.
Bir dakika, dur.
Tabii tabii.
Evet sen evet, ortağımsın.
Evet.
Ortağımsın.
Evet.
Benim hanımım da bir çocuklarım hepsi biliyor.
Evet.
Ben ortağım tabii.
Esat abiye söyle de rakıyı fazla içmesin Mehmet abi ya.
Dur bak ayık ol bak. Ayık ol bak. Ayık ol ben ne yaptım biliyorum. Kapatın suların hepsini kapatın. Bütün suları kapatın. Kapalı mı her tarafta?
Bizim içeri açık.
Kardeş yemin ederim var ya. Ben içimden geldi. Kardeş kola içer misin sen?
Buyurun.
İçiyoruz abi.
Sen baba.
İçerim.
Ama sen.
Ben de içerim abi.
Bak ama doğru cevap ver.
Ama kalbini kırmışsın.
Ben de içerim abi.
Bak kalbini kırdı.
Tamam.
Kalbimi kırdı ama ben sana yakıştıramadım.
Ne kalbini kırma? Mehmet abi bir şey demedi ki.
Vallahi yakıştıramadım abi. Burada olan bir tane gittin hemen tıp tıp tıp.
Niye diyor söylüyor diyor.
Niye ben enişteyi anlattım, ben onu anlamıyorum.
Ne bu? Ama sen, ya ama sabah yanlış yapıyorsun sen.
Ama ortada bir şey yok ki sen. Ama şimdi ortada o.
Yanlış yaptı değil mi abi?
Ahmet yüzümün nasıl Allah belanı versin.
Sen
Nerede dayı?
Söylemem. Bak baba.
kendin.
Söylemem. Söylemem.
Söylemez.
Bak
<laughs> Ama
Hayatta söyleme.
niye biliyor musun?
arkanı dön söyler.
Bak bir dakika. Ben bu üzülecek, üzülecek.
Efendim.
Üzülecek. Üzülecek. O yüzden bir yaptım bak. Şu kolaları ben bir tane gurbetine alsana bana.
Tamam açayım abi, al gel açayım abi.
Ben kendimizi bulalım be.
He abi.
Kendimizi bulalım.
Demek ki sen vesile olmuşsun abi.
Ha bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika. Ben bu evden çıkarken nereden? Söyleyeyim mi sana?
Söyle abi.
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Ben yengene çocuklara tavsiye ettim. Sen bana dedin ki Mehmet dedi kendi elimle beni yıkacaksın. Doğru mu?
Ben kendi elimle yıkayayım söz.
Abi dur, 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 dur. Dur. Benim çocuklarımla yengen nedir biliyor musun? Mehmet dedi seni hocalar yıkayacak dedi. Sen yıkayamazsın.
Niye?
Sen yapacaksın.
Ha öyle.
Ben yıkayacağım olur mu?
Doğru mu?
Ya tabii tabii.
Ben de hocayım Mehmet abi.
Ya, tamam kardeş.
Tabii.
Kardeş bir dakika. Kardeş her insan hata yapar. Her insan hatasız kul olmaz. Kardeş ben namazı biliyordum. Vallahi unuttum. Ama neden unuttum?
Mehmet abi.
Gevezeliğim yüzünden ne zaman para kazanacağım?
Esad abi ne iş yapıyor biliyor musun sen?
Vallahi bilmiyorum.
Morgçu Mehmet abi.
Neci?
Morgçu. İnsanların morg morg.
Ha bak değil mi?
Bir sor nasıl oluyor bu işler? Mehmet abininki biraz geniş olsun.
Kardeş.
Bir de serin bir yer daha biraz daha serin olsun abi, olur mu?
Kardeş. Kardeş sen karanlık görmüş bir insansın. Karanlıktan girmiş bir. Bak sen kardeş
Sen karanlıktan geçmiş.
Kalan insanıyım ben.
sen karanlık görmüş bir insansın. Sen kalbine yürüyene. Ben nasıl bir insan? Kalbime. Gel kalbime bak.
10 numarası.
Bak kardeş. Ama Allah için yapma. Ama Allah için yapıyor.
Aa, bütün ışıkları yakmışlar.
Ama bana.
<laughs> Allah Allah.
Ama nasıl kalbim nasıl ben?
Aydınlık içinde. Tertemiz.
Ben kalbim nasıl?
Ölmedi lan.
Tertemiz.
Bak kardeş ben var ya ben yalan söylüyorum. Benim hayatta kin tutmam. Kimseye kin beslemem.
Mehmet abi morg ile ilgili sormak istediğin soru varsa Esat morgçu.
He. Evet. Ahmet kal ben dedim. Lan kim dedi?
Yok.
Ahmet. Lan ben anamı, kardeş ben anam babamı kaybetmişim.
Bir sor ama günde kaç öyle geliyor? Doğru söylüyorum.
Ben daha gibi anam babam gitti.
Biraz kaldı abi.
Kardeş ben fenomensem gerçek İbrahim Tatlıses bile olsam bile kardeş ben burada kimseye hava atmam. Bak ya bak kardeş ya göründüğün gibi ol ya göründüğün gibi ol, olduğun gibi görün.
Öyle bir yapısı var. Öyle bir yapısı var.
Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün.
Kesinlikle.
Ben neysem normal bir adam Mehmet. Ben Tatlıses değilim, ben bir bokta değilim.
Estağfurullah, estağfurullah. Sen benim kralsın sen.
Ama şöyle bir şey bir dakika. Estağfurullah, estağfurullah. Şöyle bir şey. Belki ben İbrahim Tatlıses'i daha güzel söylüyorum. Doğru. Bak doğru bir dakika doğru.
Söyle abi.
Kardeş İbrahim Tatlıses gibi ben güzel bir insanım.
Kesinlikle abi.
Gerçekten İbrahim dinle iyi dinle.
Dinliyorum abi. Dinliyorum abi.
İyi dinle. Kardeş İbrahim abi yıllardan beri çok sevdiğim bir sanatçı. Çok da taptığım bir sanatçı. Yemin ederim var ya, İbrahim Tatlıses'i var ya çocukluğumdan beri dinliyorum. Allah ama var ya yemin ederim. Çok keşke beni var ya İbrahim abiyle görüştürseydim.
Kaç yaşından benim Mehmet abi?
Allah var. El, bak baba baba.
Elini öpeceksin öyle mi?
Allah var vallahi.
Seni görüştüreceğim, görüşeceğim.
Bak yemin ederim var ya.
Sen o boşluğa çıkacaksın.
Bak sana yemin billah diyor eğer ben Tatlıses elini öpmez. Buradan beni içeri istiyor.
Çıkacaksın.
Buradan da beni içeri istiyor.
İbrahim Tatlıses gideceğiz Mehmet abi.
Aynen.
Kardeş Ahmet da Ahmet bu insanlar Süslendi, püslendi.
Çıkacaksın.
Rujunu bilmem neyin yaptı. O kadar zengin, o kadar bileziği var. O kadar bileziği, o kadar parası.
Hepsi mezara gitti.
Bunlar süslendi, püslendi. Hepsi toprak oldu.
Hepsi toprak oldu.
Hepsi toprak oldu.
Evet. Toprak olacaklar daha.
Yemin ederim bana, benim günahımla hepsi toprak olacak.
Doğru söylüyorsun.
Benim günahımla hepsi toprak olacak.
Dünya sana kalacak Mehmet abi.
Hepsi toprak olacak.
Allah rahmet eylesin.
Topraktan bedene can veren Allah bana da yaşama hevesi ver. Kardeş ben deli değilim. Bak ben deli değilim burada.
Yok abi estağfurullah.
Yemin hepsi toprak olacak. Hep toprak olacak.
Öyle başkanım.
Ahmet, Ahmet kardeş.
Başkanım mı?
Ahmet, Ahmet yemin ederim bana. Semih, Semih gel. Semih bak kardeşim. Biz burada mesela bura boşuna varız. Lan zaten müşteri görüyor. Kardeşim Allah. Göz var ya. Bak ben müşteri geldim.
Hoş geldiniz.
Göz çek abi, göz çek.
Buyur abi.
Siz müşteri misiniz?
Yardımcı olayım beyefendi.
Bir dakika.
Diyor Esat yardımcı oluyor. <laughs>
Kardeşim bunun fiyatı ne kadar? Bak müşterim bak. Ne kadar bunun fiyatı?
Yanda yanda
400, 400 abi, 400 abi.
400. İndirim yok, indirim yapar mısın param?
yaparım. Yaparız.
Fazla miktar paramı.
Zaten ne zaman oldu ki?
<laughs> Zaten benim kredi kartım bile yok.
Yok. Nakit çalışıyoruz biz zaten abi.
Aa, nakit çalışıyor.
Sen bana indirim yapar mısın?
Sana 350 olur abi.
Bak yanında satış danışmanı yanında.
Bak değil mi?
Esat Bey.
Şimdi biz şimdi havaya mı konuşuyoruz beyefendi?
Ha peki bir dakika. Ama bir dakika. Ama bir dakika. Ama ben sana bir şey. Kardeş biz burada boşuna bağırıyoruz. Abi zaten müşteri millet burada görüyor.
Öyle mi?
Ya Ahmet ufak ufak harflerle yavaş yavaş canım.
He.
Ufak harflerle yavaş yavaş incitmeden yavaş ama bağırma.
Bağırmadan.
Böyle öküz gibi bağırma. Böyle öyle yapma.
Nasıl yapsın?
Öyle yaptığın zaman ha
<laughs>
Mehmet abi nasıl yap?
diyor ki bak işte he ama bir dakika ama peki
Yallah deme. Yok yallah de evde de dışarıda kadınlara bakarak deme.
Mehmet abi nasıl yap?
kardeş canımsın.
Mehmet abi.
Canımsın.
Abimsin.
Estağfurullah canımsın.
Abimsin.
Madem bak bunu istiyorsan yallah bile demem ben burada.
Abimsin. Tamam.
Evet, doğru söylüyor.
İnan bana dedim bak.
Yallah evimize diyelim abi.
He inan bana bu.
Hadi gidelim.
Kardeş inan bana şurada dükkan rızkı kesilmesin. İnan bana.
Tabii.
Yemin ederim bana. Ben Ahmet'i kazanmasını istiyorum.
Herhalde bu gidişle abi istasyona gidelim, istasyona.
Tabii tabii gideceğiz.
Ahmet, Ahmet yemin ederim kardeş ben bana seni kazanmak istiyorum.
<laughs> Dışarı doğru çıkıyoruz. Sağ ol. Ben senin kazanmanı daha çok istiyorum abi.
Gerçekten. Çek de çek de insanlar görsün.
Evet. Evet başkanım. Evet başkanım.
Kardeş.
Evet İbrahim Tatlıses çıktı sahneye.
Ahmet. Kardeş. Ben bu insanları tanıyorum. Kimin ne kişilikte olduğunu da biliyorum.
Evet abi.
İnsan olsun amenna. Başım üstüne taşırım. Ama insan olsun. İnsan olsun başım gözüm üstüne. Bak taşımazsam, yerden de kaldırmazsam hemen de çaresi yok.
Evet. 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 Evet estağfurullah.
Yerden de ben kaldırırım.
Mehmet
Ama
Estağfurullah başkanım.
abi.
insan olsun insan.
Mehmet abi.
İnsan olsun.
Kesinlikle.
Mehmet abi.
İnsan olsun.
Mehmet abi.
Kesinlikle Mehmet abi.
Tatlıcı tatlıcı tatlıcı.
İnsan olsun. Oğlum insan olun insan.
Tatlıcı koşuyor Mehmet abi.
İnsan olacaksın.
Mehmet abi tatlıcı koşuyor bak.
Lan hadi. Bana bak. Hadi bir şey gördük, görmemezlikten geliyoruz. Bir şey yaptık yapmama. Kardeş insan insan. Bize insan lazım.
Önce insan olmayı öğreneceksin.
Bize insan. Ya insan olacak ya buraya, bu şehri bırakıp terk edecek.
Ondan sonra. Tabii. Hayvanlar konuşa konuşa, insanlar koklaşa koklaşa koklaşa.
Hayvanlar koklaşıyor. Ha. İnsan da konuşa konuşa, konuşa konuşa. Ya bu şu düzgün yapacaksın,
Bir yere mi çıktı?
<laughs>
ya bırakacaksın. Ya bırakacaksın.
Siz yapıyorsunuz ya.
Abo.
Bırak dur gel lan.
Allah Allah. Ver gazı ver.
Ya bu düzgün yapacaksın, düzgün yapacaksın.
Ya da bu diyardan gideceksin. Ya da bu diyardan çekip gideceksin.
Düzgün yapacaksın lan.
Mehmet abi kime söylüyor abi?
Yeter artık.
Ya insan da yok.
O da haklı.
Hiç adam yok Mehmet abi etrafta. Adam adam.
Kardeşim düzgün insan yok be. Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Lütfen Mehmet abi.
Kardeş düzgün bak. Düzgün insan yok ya.
Var işte.
Ha kim?
Kaynın Gökhan.
Aa geldim geldim.
Ha geldi bak, geldi düzgün.
Geldim.
Kardeş bak. Düzgün insan, düzgün insan yok.
Bak arkanda arkanda.
Düzgün insan yok.
Geldim abi geldim.
Arkanda.
Mehmet Bey bizi mi çağırmıştınız?
Dur ben öyle yaptım dur. Ben öyle yaptım.
Şöyle şöyle geç.
Dur mahsus yaptım.
Şöyle geç.
Dur mahsus yaptım.
Mehmet Bey bizi mi çağırdınız?
Kardeş düzgün insan yok be. Düzgün insan yok.
Beni mi çağırdınız abi?
Ha Esat var işte.
Abi sen bizi insanlar yerine koymuyor musun?
İnsansın kardeş, insansın.
Allah'ınızı öyle.
İnsansın.
Hiç haberim yoktu ha.
Yemin ederim var ya Semih.
Şöyle geç Mehmet abi.
Yemin inan korkudan kaçar bunlara. Bunlar korkudan kaçar lan.
Millet çarşıda millet bırakmadın.
Bunlar korkudan kaçar be.
Çarşıda millet bırakmadın. Hepsi evde gitti.
Yok girmez girmez koruma girmez. Hem de var iş.
Teşekkür etsin arkadaşlara.
Ben vardım ben vardım.
Tam bir teşekkür kapanış verelim abi.
Buradan video izlediğin için Allah razı olsun. Gel bu tarafa git. Orada direkt var.
Tamam söyle abi.
Lan orada gel bu tarafa. Nereye gidiyorsun orada bak bak. Orada lava var gel.
Evet Mehmet abi.
Al bak. Halim sanki.
Yo. Sağ ol canım.
Buradan video. Devam et. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma lan. Buradan videoyu izlediğin için Allah razı olsun. Değil. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Mehmet abi kanalımıza arkadaşlara söyler misin? Yorum yapmalarını önerir misin? Çünkü bana ver, bana ver.
Bura bura.
Atma atma, yorum bir şey atılmaz.
Mehmet abi.
Çöpçü alır beni.
Mehmet abi şu tatlıyı al gelelim ya.
Mehmet abi. Arkadaşlar kanalımıza yorum yapın.
Arkadaş.
Çünkü YouTube bu sıralar bizi alt sıralara doğru atıyor. Yorum yapalım, üstlere çıkalım.